Mesaisinin önemli bir bölümünü halkın, vatandaşların arasında geçiren mahalle ve semt ziyaretleri yanında, belediyede gerçekleştirdiği düzenli halk günü toplantıları ile hemşehrilerini tek tek dinleyen, onların istek ve taleplerine çözüm arayan ve her fırsatta Altınordu'lular ile bir arada olmaya özen gösteren Başkan Aşkın Tören, Ramazan ayında da gönüllere dokunmaya devam ediyor.
Bu baba.
Hani onu bir konuşayım hatta.
Şimdi ne zaman taşınacak?
Anne kraliçe olmuş bu arada.
Buyurun.
Kimi zaman bir esnafın iş yerinde, kimi zaman sokakta, caddede vatandaşlar ile samimi bir sohbet karesinde görülen, kimi zaman da toplu taşımada dolmuşta seyahat eden Başkan Tören, Ramazan ayında her akşam, şehit ve gazi aileleri başta olmak üzere, engelliler, ihtiyaç sahipleri, hastalar, yaşlılar ve gençler ile her gün bir başka iftar sofrasına misafir oluyor.
Allah kabul eylesin. Rabbim sizlere kaza bela vermesin. Amin inşallah. Siz nasılsınız? Elhamdülillah. Çok teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Güzelim, ne haber? Nasıl?
600 normalde, şu an 500 tanesi vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bunun ne doğum günü?
Hayrun İsa'ya şöyle şık Ramazanlar.
Sen biliyordun değil mi bunu? Benim birader.
Sağ ol başkanım, sağ ol. Allah razı olsun ya. Görüşürüz şükür ya.
Görüştüren amca.
Başkanım de.
Ben de azıcık Gölköylü sayılırım. Kaç tane patates veriyoruz? 4 tane. Allah kabul etsin. Eşim karşıda oturuyor.